Arkadaşlar bu dersimizde polinomlarda derece ile ilgili işlemleri göreceğiz. Arkadaşlar videolarımızın konu anlatım PDF'lerini kanalımızdan alttaki linke tıklayarak bulabilirsiniz. Evet, öncelikle belli başlı birkaç kurallarımız var arkadaşlar derece ile ilgili. Onlara değinelim isterseniz. Bir Px polinomunun derecesi N, Qx polinomumuzun derecesi M olmak üzere. M eğer N'den büyükse arkadaşlar, M N'den büyükse ya da hangisi büyükse toplam ya da fark polinomunun derecesi bu büyük olan değere eşit oluyor. Yani arkadaşlar Px polinomunun derecesi diyelim ki 3, Qx polinomumuzun derecesi 5 ise toplam ya da fark polinomunun derecesi büyük olan 5 değerine eşit olur. İki polinomun çarpımının derecesi ise arkadaşlar polinomların tek tek dereceleri toplamına eşittir. Bir P polinomunun arkadaşlar şu şekilde Px polinomunun herhangi bir k'nıncı kuvvetini almak demek ne demektir? Polinomumuz eğer x üzeri n ise ne oluyor? X üzeri n'in de k'nıncı kuvvetini alıyorsunuz. Kuvvetin kuvvetini de hatırlayalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? N ve k'yı birbiriyle çarpıyorduk. Şimdi söyleyeceğimiz şey de arkadaşlar o halde bir Px polinomunun, herhangi bir Px polinomunun derecesi arkadaşlar neyken siz bu Px polinomunun k'nıncı dereceden eğer kuvvetini alırsanız bu P üzeri k'nın ya da P üzeri x üzeri k'nın derecesi neye eşit olacak? N ile k'nın çarpımına. Yani kuvvet alma işleminde arkadaşlar buna çok dikkat edelim. İster P polinomunun kuvvetini alın, k'nıncı dereceden kuvvetini alın. İster x'in k'nıncı kuvvetini alın. Dereceyi ne yapıyorsunuz? Aldığınız kuvvetle çarpıyorsunuz. Peki şöyle iç içe verilen polinomlardan bahsediyorsa P polinomunun bileşkesi sanki arkadaşlar Qx polinomu. İç içe polinomlar veriyorsa gene ne yapıyoruz arkadaşlar? M ile N'yi çarpıyoruz. Yani iki polinomun derecelerini çarpıyoruz. Bölüm polinomu Px polinomunu Qx polinomuna bölüyorsanız ve derecesini bulmanız isteniyorsa arkadaşlar Qx polinomumuz da sıfırdan farklı olmak üzere ayrıca eğer bir Px polinomunu Qx polinomuna bölüyorsanız ne yapıyorsunuz? Üst taraftaki yani Px'in derecesinden Qx'in derecesini alttaki polinomun derecesini çıkarıyorsunuz. Bir Px polinomunun derecesini arkadaşlar Qx'e bölmeniz demek. Bakın bu ikisini lütfen birbiriyle karıştırmayın. Tek tek dereceleri böl diyorsa bunun derecesi neydi? Neydi? Bunun derecesi neydi? M'ydi. N bölü M diyoruz. Ama bölüm polinomunun derecesinden bahsediyorsa o zaman N eksi M dememiz gerekiyor.
Bu aynı şekilde çarpım için de geçerli. Eğer arkadaşlar şöyle çarpım polinomunun derecesi ya da tek tek polinomların derecelerini çarp diyorsa n çarpı m şeklinde hiçbir fark olmadan yazıyoruz. Şimdi burası şunun için de aynı şekilde arkadaşlar. Direkt dereceleri toplamı ya da direkt derecelerin farkını soruyorsa o halde normal aynen gördüğümüz yere bunun derecesi neydi? Bunun derecesi m'ydi. Artı ise artı, eksi ise eksi şeklinde yazarak işlemimize devam ediyoruz. Şimdi geldik bu polinomun derecesi arkadaşlar 33 olduğuna göre k değerini bulunuz dedi. Şimdi bunları tabii ki bakacaksınız. Yani ben bunu nasıl açacağım? Tek tek terimleri açmam mı gerekiyor? Hayır, tek tek terimleri açmanıza gerek yok. Buradan gelecek arkadaşlar birinci terimden gelecek, birinci ifadeden açılımından gelecek. X üzeri 5'in karesi. En büyük dereceli terim kimdir? X üzeri 5'in karesidir. Yani x üzeri 5'in karesi. Diğer terimler beni ilgilendirmiyor. Çünkü bir polinomun derecesi demek polinom içerisindeki x'in en büyük kuvveti demektir. O halde bu ifadenin içindeki en büyük x kuvvetli ifade x üzeri 10'dur. Peki bir de ne var burada? X üzeri 5k var. Bunu da aynen yazdık. Buradan gelecek en büyük x'li terim arkadaşlar. X'in neyi gelecek? Şimdi ilk terimden 2x'in arkadaşlar kaçıncı kuvveti gelecek? Üçüncü. Burası nedir? X üzeri 10'dur. X üzeri 5k. Katsayıyla arkadaşlar bir işimiz var mı burada? Burada katsayıyla bir işimiz yok. Dereceden kasıt nedir arkadaşlar? Dereceden kasıt x'in en büyük kuvvetidir değil mi? O halde x'in kuvvetlerini hesaplayacağız. X üzeri kaç olacak? Buradan gelecek x'in kuvveti nedir? X üzeri 3'tür. O halde bunların hepsini toplayalım arkadaşlar. Kaç yapar? X üzeri 10, hatta 3 daha 13 artı 5k. Neye eşit olacak? Şu 13 artı 5k, 13 artı 5k kime eşit olacak arkadaşlar? 33'e eşit olacak. 13 diğer tarafı eksi olarak atarsak 5k eşittir 20'den k değerimiz eşittir kaç çıkar? 4 olarak buluruz. Geldik diğer bir örneğimize arkadaşlar. Burada bir Px polinomunun derecesi çarpı Qx polinomunun derecesi eşittir 20 demiş. Tek tek derecelerin bölümü de 5 demiş. Hemen arkadaşlar şunu kabul edelim. Px'in derecesi M olsun. Qx polinomunun derecesi de N olsun. M çarpı N'nin değeri neymiş arkadaşlar? 20'ymiş. Peki buna M dersek buna N demiştik. Ne olacak? M bölü N'nin değeri de arkadaşlar 5'miş. Buna göre demiş Px polinomu derecesi de yani M ile N'nin değerini, N'nin değerinin toplamını bulunuz dedi. Şurada içler dışlar çarpımı yapacak olursam M eşittir 5N mi olur? Evet. Bunu getirelim. Şu birinci de yerine yazalım arkadaşlar. Nedir? M gördüğüm yere 5N yazıyorum. 5N çarpı N. Şurada yerine yazıyoruz. Eşittir 20. Bu da nedir? 5N'nin karesi eşittir 20. Her tarafı 5'e bölersek N'nin karesi eşittir 4. Hangi sayının arkadaşlar? Biliyorsunuz dereceler zaten hiçbir zaman ne olmazdı? Derece negatif olmuyordu. Dereceler ne olacaktı arkadaşlar? Pozitif olması gerekiyordu. Ne o halde ne oldu burada? 2 oldu. N 2 ise arkadaşlar yine birinci denklem ya da ikinci denklemden de yazabilirsiniz. Buradan arkadaşlar yerine yazacak olursak M değerimiz çarpı arkadaşlar N'yi 2 bulmuştuk. Yerine yazdık. Eşittir 20. M eşittir 10 olarak diğer değerimizi de bulduk. M ile N'nin toplamını sormuştu. M değerimiz 10, N değerimiz 2. Kaç yaptı? 12 olarak bulduk. Bir diğer örneğimiz burada arkadaşlar dikkat edin. Tek tek dereceler çarpımı değil, çarpımın derecesini söylemiş. Biz şunu kabul edelim. Derece Px neye eşit olsun? M olsun. Derece Qx de arkadaşlar eşittir ne olsun? Çarpımın derecesi neye eşit olacaktı? M artı N'ye eşit olacaktı. Evet. Bölümün derecesi neye eşit olacaktı? M eksi N'ye eşit olacaktı. Bizden kimi istedi arkadaşlar? Şurayı istedi. Şimdi bunun derecesini bulurken bizden istenen burası arkadaşlar. Bunun derecesi demek ne demekti? Normalde işte Px'in derecesi mesela Px polinomun derecesi M ise Px üzeri 3'ün derecesi ne olacaktı arkadaşlar? Şunun derecesi 3m olacaktı. Değil mi? Bunun derecesi ne olacaktı? Qx'in derecesini ne kabul ettiysek x'in karesini ya da Q polinomunun karesini de alsanız bunun derecesi ne olacaktı? 2n olacaktı. Peki bunun derecesi 3m iken bunun derecesi 2n iken bu polinomların çarpımının derecesini nasıl bulacaktık? Toplama işlemiyle bulacaktık değil mi? Toplanacaktı. Çünkü arkadaşlar dikkat edin, parantez nerede? Çarpımın derecesinden bahsediyor. O halde bizden istenen kim arkadaşlar? 3m artı 2n'nin değerini istiyor. Hemen m artı n eşittir 12, m eksi n eşittir 4 ifadesini taraf tarafa toplarsak 2m eşittir 16'dan m eşittir kaç olacak? 8 olacak. Bunu da yerine yazarsak 8 artı n eşittir 12'den 8 artı n eşittir 12. Buradan da n eşittir ne çıktı arkadaşlar? 4 olarak bulmuş olduk. Peki bizden istenenleri yerine yazalım. Bizden istenen kimdi? 3 çarpı 8, şunu yerine yazıyoruz. Artı 2 çarpı n yani 4. Bunun değeri de kaç yapar? 24 artı 8. Bu da eşittir. Kaç yaptı arkadaşlar? 32 olarak bulduk.
Geldik buraya arkadaşlar. Gene ne yapıyorum? Gene yapacağım şey önce Px ve Qx için derecelere birine M diyelim. Diğer Qx'in derecesine de arkadaşlar ne diyelim? N diyelim. Şimdi bunun derecesi nedir? X karenin derecesi. Bunun derecesi eğer buysa derece Px karenin derecesi, daha önce bunu söylemiştik hatırlayın arkadaşlar, 2m şeklindedir. Evet, 2m şeklindedir. 2m'lik arkadaşlar polinomla Qx n'yi çarparsanız buradan ne gelecek? 2m artı n eşittir 16 olacak. Peki bölüm polinomu o zaman küp alıyor değil mi? Yani derece px küp artı 1. Yani buradaki 1'in çok bir anlamı yok. Bu da 3m'dir arkadaşlar. X'in başındaki katsayının dereceye herhangi bir etkisi yoktur. Kuvvetlerin etkisi vardır. Lütfen buna dikkat edelim. Bununki ne olacak? 3m'den bölüm olduğu için, bakın parantez içinde bölüm olduğu için eksi diyorum. Qx'in derecesi Qx ile Q5x'in dereceleri aynıdır. Değişen bir şey yoktur. Eşittir 4 olacak. Bizden istenen toplamın derecesi. Yani toplamın derecesinde de bakacağız. M mi büyük, N mi büyük, hangisi büyükse ona eşittir diyeceğiz. Şimdi taraf tarafa toplayalım. 5M eşittir 20'den M eşittir ne oldu arkadaşlar? 4 oldu. N 4 ise N'yi kaç buluruz? Hemen 2M artı N eşittir 16 ifadesinde M gördüğüm yere 4 yazıyorum. Buradan da arkadaşlar N'yi de 8 olarak bulduk. Şimdi derece Px artı Qx'in derecesi neye eşit olacak? Şimdi Px'in derecesi 4, Qx'in derecesi 8, büyük olana toplam ya da farkın derecesi büyük olana eşit oluyordu. Geldik diğer bir örneğimize arkadaşlar. Bu örneğimizde de bunun derecesine ne diyelim arkadaşlar? M diyelim. Qx'in derecesi ne ise Q'nun karesinin arkadaşlar derecesi ne olur? 2n olur. Evet. Yani birinciden ne geldi? 3m artı 2n eşittir 18 geldi. Peki bunun derecesine m demiştik. Bunun derecesine n demiştik arkadaşlar. Bölümün derecesi neye eşitti? Eksili olarak yazıyorduk. M eksi n'ye eşitti. Bunun değeri de 1'di. Bizden istenen kim arkadaşlar? İç içe verildiğinde, yani şuranın arkadaşlar istenen şey nedir? M çarpı n'dir. Çarpımın derecesi neydi? M artı n. Yani bizden istenen ifade şurası arkadaşlar. M artı n artı M çarpı n şeklinde. Gene neyi bulacağız? M'yi ve n'yi bulacağız arkadaşlar burada da. Ne yapalım? Hangisini yok edelim? Şu ikinciyi arkadaşlar eksi, zaten eksi işaretli olduğu için n'nin önündeki 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. 5m Artı 2n eksi 2n ne yaptı? 0 arkadaşlar. Burası sıfırlandı. 18 2 daha 20. Buradan da m'yi kaç bulduk arkadaşlar? 4 olarak bulduk. M'yi 4 bulduysak farkı 1 değil miydi arkadaşlar? Dereceler farkı 1 değil miydi? Evet. M eksi n eşittir 1 ise 4 eksi 1. Bu da eşit 4 eksi n eşittir 1 ise buradan da n'yi kaç buluruz arkadaşlar? 3 olarak buluruz. Şimdi istenen değer neydi? M artı n. Bakın burası neydi? M artı n ve m çarpı n'nin değerini istemişti. M çarpı n'nin değeri. M artı n'nin değeri nedir? 4 artı 3 artı 4 çarpı 3. Bu da kaç yapar arkadaşlar? 7 artı 12'den 19 olarak buluruz istenen ifadeyi. Evet, bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.